Bugünkü yemeğim tavuk kalamar. Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk kalamar yapacağım. Tavuk kalamar için malzemelerim 500 gram tavuk göğsü, 1 tatlı kaşığı pul biberim, yarım tatlı kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı tuzum var, 1 tatlı kaşık kimyon, 1 tatlı kaşık kekik ve 1 tatlı kaşığı da karabiberim var. Sosu için de 5 kaşık unum, bir maden suyum, kızartmak için de sıvı yağım, bir tatlı kaşığı da kabartma tozum. Bir de yumurtam var. Bunları önce ben tavuklarımı ince bir şekilde doğrayacağım. Evet, ben tavuklarımı yıkamıştım zaten. Bunları ince uzun jülyen şeklinde doğrayacağım. Evet, şimdi ben tavuklarımı doğradım. Bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biberimi. Bir tatlı kaşığı karabiber, kimyon. Bunları karıştıracağız. Evet, şimdi ben bunu sosunu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben yumurtamı kırıyorum. Yumurtamı çırpacağım. Üzerine bir şişe maden suyu boşaltıyorum. Bir tatlı kaşığı karbonat. Yarım paket kabartma tozu ve 5 kaşık unumu boşaltıyorum. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığım, baharatladığım tavukları şimdi sosumun içine boşaltıyorum. Bu sosu güzelce buna yedirelim. Aslında bunu bir iki saat önce hazırlasak, dinlendirsek daha güzel olacak. Akşam da yapabilirsiniz. Akşamdan hazırlayıp sabah da kızartabilirsiniz. Üzerini kapatacağım. Yarım saat dinlendireceğim. Evet, şimdi ben yağımı tavaya alıyorum. Şimdi tavuklarımı alıyorum. Evet, yemeklerim hazır. Ben sunumumu iki çeşit yaptım. Biri salatayla, biri de yoğurtla. İster salatayla yersiniz, ister yoğurtla. Hangisi hoşunuza giderse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.